Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere Anish Giri'nin oynadığı çok güzel bir oyunu göstermek istiyorum. Beyazlarda Ukraynalı büyük usta Oleksienko üç bin reytingiyle ve siyahlarda da üç bin yüz reytingiyle Anish Giri'yi görüyoruz. Anish Giri'nin Banter Blitz'inde oynanıyor. Banter Blitz dediğimiz şey e, büyük ustaların, genelde büyük ustaların daha doğrusu bir buçuk saat boyunca aslında teklifleri kabul ettiği ve Chess yirmi dört Premium üyeleriyle oynadığı bir etkinlik aslında ve bu Banter Blitz etkinliğinde de birçok Türk oyuncunun oynadığını gördük. Geçtiğimiz e, Anish Giri etkinliğinde üç oyuncu oynamış. Egemen oynadı, Eyüphan, bir de ben oynadım. E, tabii ki bu birazcık da denk gelmeyle alakalı ve sürekli teklif göndermekle ilgili. Eğer bir buçuk saat boyunca birazcık sabırlı olursanız size de denk gelme ihtimali yüksek ve biz o sabırlı oyunculardan e, birkaçıydık, öyle diyebilirim. Zaten Anish Giri Sabri Can Onay Yontar maçını anlatmıştım iki gün önce ve bakalım Oleksienko ile olan karşılaşmada nasıl bir şey yaşanmış. Beyazlar oyuna E dört ile başlıyor ve e, Anish Giri'nin tercihi C beş olmuş. At F üç, at C altı e, ve D dördün ardından C D dört, at D dörde şimdi at F altı ile birlikte burada at E dört istiyor. O yüzden tabii ki E dördü korumamız gerekiyor. At C üç de burası korundu ve E beş oynandı. Bunu eskiden ben de oynuyordum ama D beşteki bu zayıflık ve sonrasında D altı oynanmasıyla birlikte siyahların gerçekten çok sıkışık bir konumu kalıyor. Ve siz burada bu sıkışıklığı gidermek için vezir kanadından oynayamıyorsunuz ama şah kanadından böyle F beşli, G beşli, belki G altı F beşli e, bir şeyler sürüyorsunuz ama o da şah kanadı için zaman zaman tehlikeli olabiliyor. O yüzden bu varyanta çok hakim olmak lazım. E, Oleksienko buradaki doğru hamleyi zaten e, gözü kapalı yapıyor. At B beş oynuyor. At D B beş oynuyor. Bazen e, görüyorum at F üç ya da buraya at B üç dönenler var ama burada beyazların daha aktif oynaması gerekiyor ve burada at D B beş oynuyor. At D B beşten sonra isteklerden bir tanesi kuşkusuz at D altı. Eğer siz bir A altı oynarsanız at D altı devamında buradaki fili almış olacaksınız beyazlarda e, ve, ve bu konumda aslında siyahlar için çok sıkışık ve e, çift fili verdiği bir oyun olacak. O yüzden bunu tercih etmiyorlar. Öncelikle D altıyı tabii ki korumak adına D altı oynanıyor burada. D altı karesini korumuş oldunuz hem fille hem de vezire aslında burayı tutturmuş oldunuz. Ve şimdi ise isteğiniz kuşkusuz A altı oynamak. E, ona karşılık da tabii ki atın pardon e, atın D beşe gideceği varyantlar var. O yüzden siz bunu hazırlamak istiyorsunuz, bu kareyi bu at için. O yüzden fil G beş oynuyorsunuz ve fil G beşten sonra şimdi A altı oynandı. A altıdan sonra da atın A üçe döndüğünü görüyoruz. B beş istek tabii ki B dört de burada çatal atmak. O yüzden tabii ki bu atı hemen belki de D beşe oynamanız gerekiyor. Fakat atı zaman zaman D beşe oynuyorlar burada direkt. Sonra fil E yediden sonra belki e, karar veriliyor. Ya da Burada direkt fil F altı alınıyor. Yani siz burada at D beşte oynasanız buradan sonra fil F altı e, alacaksınız. O yüzden e, zaten burada da e, en azından fili bunu e, tutturmamak adına fil F altı oynuyorsunuz. Fil F altıdan sonra G F altı, at D beşe işte o dediğim varyantlar çıkıp geliyor karşımıza. Burada F beş varyantı. F beşten sonra tabii ki e, aklımıza hemen ilk gelen hamle burada vezir H beş gibi bir şey oluyor mu? Onun da hazırlığını yapıyor şimdi. Fil D üç oynuyor. Fil D üçten sonra fil E altıya gitti. Şimdi burada C üç ve atın artık buradan dönüp at E üçe gideceğini görüyoruz. Bu at da amma dolaştı. Fil G yedi. Fil G yediden sonra vezir H beşe gitti ve artık burada bir soru soruyor beyazlar. Ben buraya neredeyse tüm taşlarımı getirdim. Özellikle vezir de burada, fil çaprazı da çok güzel bakıyor. Ve senin burada atın da yok ve burada piyonu da kaybettin. Ee, burada rok atmak kolay mı sorusunu soruyor. Ama siyahlar burada rok tercihini yapıyorlar. F beşten sonra tabii ki aklımıza ilk gelen varyant acaba burada işte F altıdan sonra ne olacak? Ama burada da bir at kaybetmiş oluyorsunuz ve önemli bir atı kaybetmiş oluyorsunuz. Fil D beş ve fil D beşten sonra da burada şimdi F altı oynanıyor. F altıdan sonra evet e, bir siyahlar at aldı burada ama mat isteniyor şimdi. Vezir H yediyi ve koruyacak çok da fazla bir hamle yok. Aklımıza belki H altı geliyor olabilir ama beyaz kareler o kadar zayıf ki belki burada vezir F beşten sonra yani e, gidebilecek hiçbir yer kalmıyor ve vezir F beşten sonra belki E dört oynasınız. Buradaki yine tüm taşlar kayıp oluyor ya da belki G yedi istenmiş oluyor. Gerçekten e, çok çok zor karar vermesi. O yüzden F altıdan sonra tek hamle belki de E dört oynamak ve o, o E dört hamlesi oynanmış oluyor. E dörtten sonra şimdi F G yedi, F G yediden sonra tabii ki fil D beşi almıştı ve karşılığında da şimdi o fili, e, pardon at yerine fili geri almış oldu. Kale E sekiz, kale E sekizden sonra istek kuşkusuz rok attırmamak rakibe fili alıp, o yüzden e, belki de vezir D beş isteğini şu anda uygulamıyor. Fil E iki, şimdi at E beşe gitti. At E beşten sonra beyazların mutlaka ve mutlaka rok atması gerekiyor. Aksi takdirde at D üç başa bela olacak ya da belki at F üç, o yüzden e, önemli ve roktan sonra da şimdi burada vezir F altı. Ben vezir F altıyı görünce e, inanın ilk burada tabii ki at F üç hamlesi için heyecan yapmıştım ama şu anlık at F üç hamlesi yok gözüküyor. E, bu arada hani G yedide neler oldu neler bitti çok fazla açıklamadık ama F G yediden sonra aslında bu beyazlar için e, çok iyi bir e, konum olarak kalmıyor. Hani şey gibi düşünebiliriz belki. Evet, fil bu çaprazda olsaydı H yediye baskı yapsaydı çok güzel bir konum olacaktı. Ama şu an aslında bu e, G hattını kapatarak bu piyon aslında e, siyahlara yardım ediyor. Şahı kendi başına koruyor. Çünkü e, Bir şekilde buna atak da yapamıyorsunuz. Bunu çekemiyorsunuz da buradan. O yüzden çok güzel savunmuş oluyor ve siyahlarda dikkat ederseniz taşlarını daha rahat bir şekilde çıkmış oldu. Ve bu at artık oyuna dönmeli bir şekilde. Çok kötü bir yerde kaldı. O yüzden at C iki oynanıyor ve fil C dördün ardından şimdi fil C dörde at C dört, at E üçe gitti. Tabii ki hemen e, siz almıyorsunuz çünkü F hattı açılmış olacak. Burada kale E altı oynanıyor. Kale E altıdan sonra at çarpı C dört, B çarpı C dört ve vezir D beşe hem de hem burada C dördü ver hem de A sekizi ver diyor burada. Kale C sekize gitti. Tabii ki C dördü tuttu. Kale F E bir ile tekrardan E dört piyonu isteniyor. Vezir G altı ile tutulmuş oldu. Kale A D bir ve kale A D birden sonra şimdi burada H beş hamlesini oynuyor siyahlar. Ve dikkat ederseniz hala G yediye almış durumda değiller. Çünkü istediği zaman alabilir. Onun için hamle harcamak istemiyor. Vezir B yedi ve vezir B yediden sonra şimdi kale C beş hamlesini görmüş oluyoruz. Kale C beşten sonra kale D dört oynandı. Yine bu piyonlara bayağı bir baskı var. A altıyı da istediği zaman alabilecek durumda. Kale B beş oynandı ve belki de A altıyı almak için en kötü zamana denk getirmiş oldu. Çünkü vezir A altıdan sonra vezir o kadar uzak kalıyor ki aksiyona ve kale B ikiden sonra şimdi vezir çarpı C dörde ancak piyon toplayarak gelebiliyorsunuz ama burada muazzam bir hamle var. O da E üç hamlesi. E üçten sonra şimdi özür dilerim. E üçten sonra şimdi isteklerden bir tanesi kuşkusuz buradan mat etmek. O yüzden siz alamıyorsunuz. Almasanız bu sefer F iki istenmiş olacak. E F iki hamlesi. E kale ile alamıyorsunuz. Yine aynı şekilde burada alış ve devamında e, vezir G iki var. Ya da en basitinden belki burada e, kale B bir de oynanabilir. Kale B birden sonra vezir F bir kapatabiliyorsunuz. O bile zaten konumu direkt kayba götürüyor. Ve burada zaten Anish Giri bir dakikalık bir fark atmıştı. Ve bu esnada da bu hamleden sonra, bu E üç hamlesinden sonra Oleksienko oyunu terk edemiyor bile. Birazcık düşündükten sonra süresi bitiyor. Ve e, siyahlar gayet güzel bir konumu kazanmış oluyorlar. Umarım keyif almışsınızdır. Böyle ilgi çekici karşılaşmaları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Özellikle e, tabii ki ben yorumları da okuyorum. Yorumlarda da böyle sürekli işte Blackburn Tile gelse gibi e, yorumlar geliyor. Arada onları da yapmaya çalışacağım ama güncel oyunları da sizlere sunmak istiyorum. Bu da bu haftanın güzel çekici karşılaşmalarından bir tanesiydi. Umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.